Alan derinliğini etkileyen 3 faktör var.
Netlik oranını ya da genişliğini etkileyen tek faktör diyafram değeri midir? Hayır. Alan derinliğinde net alanların genişliğini etkileyen iki faktör daha var. Gel yakından bakalım. Motife veya konuya olan uzaklık. Diyafram değerinden bağımsız olarak motife yaklaştıkça fonda veya öndeki netliğin genişliği azalmaya başlar. Her lens için ortak bir özelliktir bu. Biz motife yaklaştıkça onu fondan ve ön alandan daha fazla ayrıştırmaya başlarız. Odak uzunluğu. Alan derinliğini etki eden diğer faktör lenstir. Yani milimetre cinsinden odak uzaklığıdır. Mesafe sadece fiziksel olarak değil, telelens kullanıyorsan zoom işleviyle de değiştirilebilir. Zoomlayarak netlenen motifi yakınlaştırıp yine ön alandan ve fondan ayrıştırabilirsin. Zoomladıkça ön alan ve fon bulanıklaşmaya başlar. Kısacası fiziksel yaklaşma veya uzaklaşma telelenslerin zoom halkasıyla da sağlanıyor.